Sigara veya içki fabrikasında çalışmak haram mıdır? İkisi arasında fark var mıdır?
Aslında e, geçen dersimizde e, bu minvalde bir soruyu e, detaylı bir şekilde cevap vermiştik. Hatırladığım kadarıyla bankada çalışmaya yönelik bir soruydu.
Çalışmak.
E, bunun mesele de aslında aynı minvalde. Yani konumuz şu. Eğer orada üretilen veya orada satılan şey e, bizatihi haram olan bir şey ise elbette öyle bir yerde, öyle bir bünyede bulunmakta o kişi açısından günah olacaktır. Ama tabi burada derecelendirmeye baktığımız zaman alkollü içkiler haramdır. Bir Müslümanın bunları kullanması katiyetle caiz değil. Sigara içme meselesine gelince ise evet, sigara içmek de bu bağlamda mekruhtur. Her ne kadar tahrimi olsa da, ama sigara ile içkiyi aynı kefeye koymak doğru değildir. Bunu da ifade etmek gerekir. Dolayısıyla bunların içilmesindeki hüküm neyse bunların alım satımındaki veya böyle bir müessesede çalışmak da bu kabilden değerlendirilir. O yüzden e, bu soruya net olarak verebileceğimiz cevap şöyle olabilir. E, içki fabrikasında çalışmak caiz değil, sigara fabrikasında çalışmak keza caiz değil. Ama ikisi arasında bir e, mukayese yapacak olursak elbette içki fabrikasında çalışmanın caiz olmaması daha şedittir, daha galizdir, daha ağırdır. E, çünkü onun tedavülünün haramlılığı ile sigaranın tedavülünün e, mekruhiyetliliği, tahrimi olsa da bunun keraheti eşdeğer değildir. Ama e, netice olarak fetva bazlı meseleye baktığımız zaman her iki kurumda da çalışmak elbette doğru bir işlem değildir, doğru bir ameliye değildir. Rabbim e, inşallah bu konuda hassas olan kardeşlerimize daha helalinden, daha temiz e, rızık kapıları açmasını Rabbimizden temenni ederiz. Eğer hassasiyet noktasında sıkıntı içinde olan kardeşlerimiz de varsa onlara da inşallah Rabbim hassasiyet ihsan eylesin deriz.
Evet, bu özellikle de bu sigaraya e, müptela olmuş kişilere de Allah Celle Celaluhu şifa versin, yardım etsin diyelim.
Amin, amin inşallah.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.